Merhaba arkadaşlar, bugün top lane'de Quinn oynuyoruz.
Oo.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat.
Abi
Bugün bok gibi oyunla beraber.
<laughs> Bok gibi bir oyunda.
<laughs> Bok gibi oyunla beraberiz.
temin videoda değil miydik oğlum?
Abi ben niye
Hayır abi.
Ne oldu?
support item alamıyorum?
Support benim çünkü amına.
Ah, wow.
<laughs>
Çok korktum.
Kanka bizim olaylarla alakası yok buralarda.
Çok korktum. Allah'ıma çok korktum Osman. Çok korktum. <laughs>
Recep İvedik çok korktum. Çok
Abi bizim göklerde kartal gibiydim performansı videoda çıkmayacaksa kaydetmeyelim abi.
Oğlum çok korktum. Abi çıkmadı da şimdi açtım. Abi kalp krizi geçirdim bir dur Allah için de. Abi sen hani sen oynayacaktın support'u ya. Ben onu unuttum.
Support ben oynuyorum zaten.
Abi ben oynayacaktım işte. Zyra ile ADC oynamak zor.
Öyle bir şey demedik amına koyayım. Ben supportum dedim sana başta.
Abi zor ya ama ne yapacağız?
Aa.
ADC oynamak.
Aa.
Of.
<laughs>
Sıçtık ya.
Hakikaten sen support olaydın daha iyiydi ama.
kanka oğlum siz beyler onu bunu boş verin de.
Benim support olmam daha iyi olacaktı ya.
Siz olaylarla fark etmediniz galiba. Bizde Teemo Jungle var kanka.
Kanka boş ver ya aman koy
Evet.
Onu
göte.
Ben Teemo Jungle delisiyim yazdı diyor herif başta.
<laughs> Koy göte amına.
kanka sıçtık.
Kanka ben de support oynayacaktım normalde.
Bekle sıçtık
Kanka ADC gelmiş bana.
Onur 10 cana düştü abi.
Hiç hoş olmadı.
Oyun bitti abi.
Abi ondan değil de benim harbi ADC oynamam gerekiyordu ya. Ya ne iğrenç.
Hazır nesin ne kanka?
Ne iğrenç bir insansın sen.
Hazır nesin?
Abi sıç şunu ağzını, sıç abi sıç. Vur.
Vuruyorum vuruyorum. Kestik onu kestik.
Allah kahretsin. Abi NT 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 yapacak bir şey yok ya.
Orospu çocuğu. Gel gel hadi minyon al. Gelsene.
Vur abi gene adam zor oluyor.
Gelsene gelsene. Orospu çocuğu.
Gelsene. Gelsene.
Danır neydi? Elma neydi ya?
Ne lan? Hangisi?
Elma alsana.
Elma alsana. Alsana.
<laughs>
<laughs> Abi ben milyonlara odaklanmaktan adamları dürtemeyeceğim. O kötü oldu.
Yoksa minyona odaklan ya, ben buna XP aldırtmıyorum.
Tamam.
Gel oğlum, minyona vurmayacaksın mı?
3 olacağız, adamlar hala takılıyor. Oh, oh ne güzel de dövdüm. Oh yat aşağı oluşum. Şöyle bir gank yesek. Gank bang olacağız.
Köpeklere bak, artistlik yaptılar bize ama.
Abi döv şunu. Ohohoho! Yat aşağı dede burada Johnny.
Ne yapıyorsun lan?
Uğur abi ona da bir kule altı patlamadık mı ya? Dur yavaştan.
İşte bunun ebesini hüpleteceğim miydi?
Oy! Uğur abi burada.
Onun ebesini yuttum amına koyayım. Midemde şu an.
Öttürüyor öttürüyor Johnny.
Ne oluyor kanka Allah aşkına?
Kanka bottan çok iyi. Allah çarpsın çok iyi kanka, görmen lazım.
Osman adamlara gelmiş artistlik yapıyor la bir level'da.
Oğlum siz kimsiniz? Aa Uğur abi, Uğur abi, Uğur abi. Aa, sen kaç, sen kaç.
Uğur Duman kaçtı.
Tamam güzel güzel.
Ben kaçtım abi.
Uğur abi kaçtı, Uğur abi kaçtı. Çok iyi.
Sikim de olmadı orada. <laughs>
Abi iyi oldu, boş ver, boş ver.
Uğur Duman'la büyük satış geldi fark edenler.
Oğlum çok iyi oldu. 2 kill verecektik ya.
Uğur sen ne ya? Uğur fark etti. <laughs> Hiçbir şey yok.
Ben ara sigara içiyordum ya.
Uğur abi o kas katı kesin.
Ağzımda sigara vardı ama.
Sigara hayat kurtardı bu sefer. <laughs> Gençler için diyorum size.
Yok oğlum gördüm adamı da bilerek hareket etmedim ya.
Ha iyi yaptın ha, boş ver.
Dedim gideceğim herhalde.
İyi yaptın ya. Orada 2 kill vermektense bir kill vermeyi yeğleriz yani, ne olmuş. Adam minyon bile alamamış ki zaten. Ben bunlara pek yaklaşmayı tercih etmiyorum ama. Ah be abi. Ya üf, ne iğrenç bir şampiyonsun ya. Hiç sevmiyorum seni. Bir çiçeklerle bayağı iyi alıyorum ya şeyi, minyonları falan.
Bekle beni bekle açılma.
Yok açılmıyor açılmıyor, minyon kesiyorum ya. Bence iyi minyon kesiyorum şu ana kadar. Gayet başarılıyım.
Bence de.
Da adam nereye gitti abi? Yok bu çocuk.
Base gitmiştir.
Allah Allah. Kill aldı diye herhalde. Parayı harcamaya gitti.
Kill aldı ya item almak için gitti herhalde.
Allah kahretsin. Kendime iki övdüm ya. Direkt minyon kaçırdım. Abi çök şuna ya. Neyse çökemiyoruz. <laughs>
Orospu çocuğu ha. Ananın amına girdim böyle.
Oğlum ne kadar kötüsünüz.
Ananın amına girdim. Al oğlum onu da.
Tak oğlum yat aşağı.
Al oğlum onu da.
Allah Allah. <laughs> Osman, Osman adamlara çektiriyoruz Osman.
Jax'ı domine edenleri domine ettim bu videoda kanka.
Kuleden de bir plate söksek.
Osman da Queen oynuyor.
<laughs> Uğur abi bana da sallamış.
Abi bir tane... Aa
Aa kanka.
Geldi geldi Evelynn geldi.
Osman abi. Çok erken attım ya. Bu sefer ikimiz de öldük abi.
Oha.
Aldık birini en azından.
Hadi be kaçayım. Hadi be kaçayım. Bırak beni.
Çek.
Çekme.
Öl, öl, öl sen de.
Öl. Öldü. Öldü be.
Blok attı, blok attı minyonlar.
Öldü be.
<laughs>
Minyonlar blok attı.
<laughs>
Vurdum anlam mükemmel. Minyon blokunda oha ne diyor.
Koptum. Oha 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 Osman.
Çok sinirlendi kanka.
Çok sinirlendi.
15 milyonlu Twitch konuştu amına koyayım.
Milyondur ne yazmış? Milyon blokunda.
12 milyonum var Twitch'in 15 amına koyayım.
Tövbe tövbe.
<laughs>
<laughs>
Koptum amına koyayım.
15. Ne yaptın? Dakikada 1 milyon mu aldın? Tam bir göt ya.
Dur geçeceğim onu dur. Dur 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 dur. Şunu alayım. Geçtim mi? Geçtim vallahi şimdi geçtim.
O işte Uğur abi geçti. Oğlum çok komik ya.
Osman İbne milyonuna geçtim.
İyisin abi.
Abarttı ya. Ya bu nasıl bir korku ya? Nasıl bir korku ya? Nasıl bir göt korkusu ya?
Adam 4 level amına.
Ya bok gibi oynamasaydı ben ne yapayım?
Ya bunun ne geziyor kanka burada ya?
Anla ki Osman. Osman Dembele. Aa patlat şuna, patlat patlat.
Ölmedi.
Abi şaka mı? Abi şaka mı? Abi şuna bir el tutturabileceğim mi be?
Şaka şaka değil.
Öldü öldü.
Kanka bu bot lane taktiği gerçekten <laughs> çok kırık değil mi beyler?
<laughs> Kanka çok kırık. Ve çok iyi.
Normalde Onur support oldu mu daha iyi oluyor da yanlış yaptık.
Yok abi gene iyi oldu bir şey değil mi? Daha öbürkünden daha iyi oldu. Sen de çok dürtüyorsun sonuçta adamları. İlla benim tutmama gerek yok ki. Sen E tutturunca ben gene fırlatıyorum çiçekleri, E'leri falan.
Sen işte benim elin tutması biraz zor. Seninki daha kolay amına.
Ha evet, daha kolay.
Ondan diyorum.
Olsun. Unç kenti. Abi bokunu çıkarmam gene, gel ya. Her seferinde bokunu çıkardığımızda ölüyoruz.
Oğlum bu orospu çocuğu ne kadar hızlı geliyor amına koyayım.
Evet işte abi ben anlamıyorum o çocuğun hızını. Algılayamıyorum. Tak diye beliriyor herif ya. Neyse ezdik. Osman'a bakalım. Osman Dembele.
Osman Dembele soloda 1-1.
Gayet iyi. Abi gerçekten takımda şey var ya.
N'Golo N'Golo.
Jungle team'i var şaka gibi kanka.
2-0 gidiyor bir de herif.
Ha, gide oynuyor yani şaka gibi. Nerede bunlar gene? Bu gene base atmaya mı gitti ya? 30 milyonum var ya. İnsan base atmaya utanır ya.
Allah.
NT Osman.
Kanka mal gibi oynadım ama.
Kanka NT ya.
Şu çocuk iyi oynadı, önüme flash at.
Yapalım. Vur abi, ikimiz de nasıl kaçırmaya başardık ya.
Of, hasara bak. <laughs> Ananı sikeyim.
Oha! Onun öyle bir hasar yemesini beklemiyordum ben bu arada. Neyden yedi o ya?
Ne yapıyor lan bu?
Ranged top diyor da gerizekalı orospu çocuğu Quinn'in zaten top hero'su olduğunu bilmiyor bu arada.
Yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı. Abi, abi. Abi arkadan gelmiş şerefsiz. Aldın mı onu da abi? Of! Ne diyorsun ya? Öldün ama Word abi. Word, Word.
NT.
Ya Teemo gerçekten çalmaya mı geldin kanka ya? Adam cidden minyon çalmaya gelmiş, şaka gibi. Ya bu Evelynn bottan çıkmıyor kanka.
Çok normal değil mi kanka?
Çocuğun 4 kill'i var. Ya 4 kill'e katkısı var. 4'ü de bottan falan herhalde. Oğlum başka bir yere git artık ya. Allah için bir git artık ya.
Bir git ya.
Hani kusura bakma artık ama. Ya bir git ya. Bir git artık. Oh verdim hasara bak abi Allah için. Öldü la. İnanılmaz hızlı lane ittiriyoruz bir de, o da hoş. Yatırın şunu aşağı. Yat oğlum aşağı.
O da öldü.
<laughs>
<laughs> Ama bu gene burada amına koyayım.
Lan. Abi çocuk çıkmıyor bottan ya. Ruh hastası. Taktı bota. Şu lane'i ittirelim, kaçacağım ben.
Under sea, under, under sea, under sea,
Tamamdır abi.
sea.
Ben kaçar attı o. İnanılmaz domine ettik yalnız oyunu ha Osman.
Değil mi?
Botta var ya öttürdük öttürdük. Ya bu ikili dünya markası.
Aynen öyle.
Daha flash'ım duruyor. Şu Evelynn olmasaydı bir en azından iki kere ölürdük toplam ama şu an 5 kere öldük. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım yani.
Öleceksin salak o. Alo. Salak ya yemin ederim.
Teemo'nun mantarı oturdu kanka.
Ya of. Uğur abi bu herif beni bırakmıyor ya kanka.
Uğur abi alır ikisini de.
Uğur abi alıyor bu arada da bir canla yaşadı. Herifler.
Flash'ım yok ki amına koyayım.
Enti enti abi ya, yapacak bir şey yok. Hadi. Ah lan çok iyiydi de. Yemedi. Harbiden taktı herif bize ya. Ah lan. Tutsa ölüydü abi. Gene de ölü olabilir bu arada. Yok enti. Çocuk bırakmıyor bot lane'i. Kanka kafayı yiyeceğim. <laughs> Bırak artık. Bırak ya. Başka lane mi yok?
Umut vaat eden bir bahçe.
Sövdürecek illa ağır.
Az kaldı. Zararsız bir çiçek işte. Canlan. Sürgün ver. Kamçıla. Ayak basılmamış yollarda yürü.
Artık ilerlemeye korkuyorum ya.
Bekle. Daha görecek çok şey var.
Evelynn gelecek de çok boş gank yedik. Oha adam durdurulamıyor olmuş.
Bana geliyor bu.
Patlat abi şuna. Abi yine bende. Tamam patlattık. Çok güzel. Bu da bir canla kaçtı. Uğur abi ya. Şaka gibiler ya. Of! Uğur abi ne yapıyorsun?
Orospu çocuğu. Hayırdır amına koyayım.
Uğur abi ağır dominasyon koydu burada.
Vurdum ama fışkırtma.
Uğur abi kim ADC aman support'a gelirse o daha çok vuruyor galiba.
<laughs> Olabilir.
Geçen sefer de sen bir tık çok ölüyordun.
Bize gel.
Ben çok öldürüyordum. Şimdi tam tersi oldu. Ya sürekli Evelynn bana çöküyor ya Allah'ın belası. Gerçi normal. Beni kesebilir, seni kesmesi zor. Ultideyken çok güçlü oluyor.
Karmaşık.
Beyler o bot kulesi niye hala duruyor ya?
Kanka biz Evelynn'le uğraşıyoruz sabahtan beri, sorma ya.
Hacı adamları kesmekten kuleye vuramadık amına.
Bir de Evelynn çok bize geliyor kanka yani. Başka yere gitmedi çocuk daha bak. Yemin ederim sabahtan beri burada ya.
Selamun aleyküm.
Oy. Osman Patlak'tan gank bank.
Ama kaçtı.
Kanka o herif nasıl kaçtı ya?
Adam o kadar hızlı ki kanka. Kaçar ya. Kaçıyor herif.
Dikenler. Görünüş bazen aldatıcı olur.
W atarım Osman. Bir şey yapacaksan. Abi Evelynn gene bize geliyordur, haberiniz olsun.
Evet evet geldi zaten. Osman'da şu an.
Ben de buradayım. Ha burada herif.
Çok güzel. Güzel.
Güzel. Veigar geldi size.
Yok ya.
Uğur abi patlat oğlum.
O E tutsaydı da iyiydi de. E güzel.
Güzel.
<clears throat> Bir kill aldık.
Undersea.
Bize ne yapsak, sağa sola mı oynasak ha? Bunlar paso bot lane oynuyor ya. Gına getirdiler. Alayı bottaydı.
Nasıl ya?
Bir Darius gelmedi şu ana kadar.
<laughs> Darius zaten motor oldu.
Darius motormuş galiba bu arada. Gelir o da yakında kanka motor olduğu için.
<laughs>
Biz
Çocuk beni bir kere kesti. All chat'ten chat atmaya başladı. Şu an konuşmuyor.
bota iner misin? Bilmeyecek değil mi?
Zararsız bir çiçek işte.
Onlar beni harcar kanka diyor.
Biraz bekle.
Ya nereye harcayacak kanka, gözünü seveyim ya. Şunu al bari de.
Ayak basılmamış yollarda yürü.
Geliyorum geliyorum.
Bot kulesini verdik. Adama bota in diyorum, onlar beni harcar kanka diyor. Oğlum safe oynayacaksın zaten.
Danır. Oyna. Oyna oyna oyna.
Kanka oynayacak hiçbir şeyim yok ki.
Çok şey var.
Kanka sen bir sakin olsana ya.
Oynayacak skillim kalmadı.
Onur bir tane düz atak atsaydım bari. Aa, adamlar burada bak.
Sıkıştır sıkıştır.
Aa buradan geliyor. Attım W. Ananı sikeyim.
Oo.
Geldim.
Oo. Onur kanka ona keşke binmeseydin ya. Kendi vururdu kanka o zaten.
Kanka ne bileyim ya.
Adamlar bana <laughs> gangbang attı kanka o yüzden.
Neyse. Hiç yok.
Aha Darius geldi abim benim. Oğlum
Öldü o.
Helal abim.
Lulu ne yapıyor lan?
<laughs> Öldü o dedim.
Lulu.
Öldü la
Lulu
<laughs>
adam.
ne? <laughs> Niye girdi onun içine?
O
Yanarak öldü amına.
adam kahrından öldü.
Darius'a şey atmak için.
Vur abi, çiçekler vuruyor. Oy.
Oğlum bir şey değil mi? Takımda 3 tane yakıcı çar var kanka. Teemo, Zyra, Swain yani.
Çok iyi kanka.
<laughs> Bu üçlü.
Çok güçlü.
<laughs>
Bunun üstüne bir de kanka şey almam mı ben Osman? Rylai.
Ne? Ha, olur. Atakan çıktı, Atakan Titan.
Atakan Titan alabiliriz. Peki benim görüş skorum 0 olması kanka.
Harbiden patlattı.
Yeni gördüm yani gerçekten.
O nasıl oluyor kanka?
Oyun bitti.
Nasıl oluyor kanka?
Bota doğru yol alalım ya.
Bilmiyorum. Kanka Evelynn görünmez geliyor ya.
Osman. Bota gel Osman.
Geliyorum.
Bazen aldatıcı olur.
Allah, bunlar beni keser kanka.
Şu mi şeyleri kesin.
Dalacağız mı? Dalalım bari abi ya. Bizim çocuk daha buradayken.
Siz dalın abi, ben gelen olursa bir bakayım şunlara.
Tamamdır.
Güzel.
Bu ne yapıyor?
Helal abi. Osman Dembele geldi adam.
Danır sen nasıl aldın oğlum?
Ne bileyim kanka ya. Gerçekten anlamıyorum artık.
1000 IQ Evelynn kanka. Şurada durmuş görünmez.
Devam abi.
Ben T-boy'um. Hı hı. O ne oluyor? Kanka niye hep ben ölüyorum ya? <laughs> Yeter artık.
Kanka. Oo.
Kanka kafayı yani aklımı devireceğim ya.
Bir dakika.
Sürekli bana odaklanıyor herifler ya. Ne yaptım oğlum size? Ananıza mı sövdüm? Bacınızı mı kaçırdım? Osman bir 200 got lazım la kardeş. Bir 200 got ver la.
Ne?
Oo, oo.
Ne?
Çok saçmaydı gerçekten. Ona Ignite gerek var mıydı gerçekten ya? Neyse. Hı.
Umut vaat eden bir bahçe.
Kim var orada? Kimden kaçıyor bu?
Zararsız bir çiçek işte.
Dedim yoksa oradan mı yürür de yürümedi.
Ayak basılmamış yollarda yürü.
Yedi hasara bak ya çocuğun. Ben gidiyorum ya. Rylai bitti. Tamam. Güzel. Üçüncü itemi bitirdik. Derken ne oluyor?
Abi niye yakalanıp da orada ölüyorsun amına koyayım ya.
İşte abi akıl akıl gel götüme takıl.
Tohumlarım kök salana dek bekle.
Osman, Evelynn sana geliyor herhalde.
Adamlar bana mı geliyor hacı?
Evelynn geliyor ya, diğerleri burada amına.
Lan!
Helal Osman.
Oç!
Oç.
Tamam, çık oradan çık.
Oç!
Twitch görünmezi bastı geliyor şu an amına.
Danır 23-43.
Aha aha, ipnenin evladına
<laughs>
Aha.
bak. Ya Onur orada bir flash bir şey yapacaktır amına.
Abi Flash'ı bir adam harcamak istemiyorum ya. Kaçmaya kullansam daha iyi. Oo. Baba baba tiplere bak. Bak mesela.
Abi niye kaçtınız bir anda ya?
Abi ölürüm çünkü. Flash atmasam geberir giderdim ben orada.
Selamun aleyküm.
Bizim tankımız yok. Öyle bir sıkıntı var ya.
Ben birazdan tanklaşacağım.
Önde duracak adam lazım. Beni direkt yok ediyorlar.
Base atıp geliyorum ya, canım yok hiç.
Osman yine aradan birini çıkardı.
Osman yapma Osman. Osman onun amına koy Osman.
Osman anlamıyorsun Osman.
Osman ona bir E at.
Osman yavaşlattım Osman.
W attım ipneye, W attım.
Osman yavaşlattım Osman.
Lan!
Osman Dembele.
Aaaa!
Oğlum kafamda kuş var, uçamıyorum ama.
Kanka.
<laughs> Kafamda kuş var.
Şaka mı? Ha.
Şu Dari'yi de indirelim ya.
Dariye bir çökelim ya.
Bu ne yapıyor kanka? Bu kendini deliliğe vurdu ya.
Ne yapıyor bu?
Kendini deliliğe vurdu bu.
Harbi deli etti. Deli etti kendini ya. Deli etti.
Güzel. İnhi açsak mı acaba?
Açma açma açma. Lan lan lan.
Açmayayım mı? Lan. Tamam, kimse ölmedi. Öldü mü?
Ah, W tutmadı ya.
Öldü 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 öldü.
Senin ananı
Öldü öldü. Ölmedi mi?
Yok, ölmedi.
Gel bakayım cici kuş.
Oy.
<laughs> Cici kuş.
Cici kuş.
Arkada Onur gitme Onur. Twitch yaşıyor.
Abi biraz döveyim dedim ya. As. İyi öldürdük. Uğur abi orayı patlatır. Uğur abiye güvenimiz tam.
Güvenimiz tam.
Tak! Of!
Tak.
Tak onu da bir tane. Tak! Hadi lan. Yandı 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 yandı.
Gel buraya gel.
Oy! Uğur abi burada anılarını yaz.
Gel buraya gel. Cici kuş.
Ne itemi kassak ya? Şu an ne lazım bize?
Oğlum bu adam supportla bir de <laughs> utanın. Utanın yazı çocuk.
Öf, hadi bunu alalım ya.
İlk tank item'ını aldım gençler. Rahatlık alın.
Bu oyun bizde. Yatacak.
Sen ne yapıyorsun? Lan?
Abi video başlığını ne yapacağız abi ya?
Uy.
Kanka.
Abi.
Kolları Swain.
Bot lane'de adamlara fışkırtma çektik.
Fışkırtma çektik.
Bot lane fışkırtma.
Baron almayacağız mı ya? Baron çok beleş değil mi şu an?
Şu totemi kıraydım ben amına koyayım.
Of! Hasara bak!
Oy, sen oyuncu musun be?
Abi çok vurdum da.
Benden W7, benden W7 öldü o.
Bir tane daha vurdum.
Öldü.
Öldü öldü öldü
Öldü öldü.
Öl.
öldü.
Oy! <laughs> Adam yana yana can verdi abi.
<laughs> Buradan çıkan ses de. Yana yana.
Adamın tam flash attığı yere W attım amına koyayım.
Adam bu oyunu... Allah! Vur abi. Çöktü herif bana ya. Abi kaç kere görünmez olacaksınız ya. Allah'ın belaları. Müebbet dedik iyi mi? Ayakkabı bitirsem mi diyorum da. Bitir diyor bana da gerek yok bence ya. Son olarak bitirsek daha iyi. Al ya aman bir şey olmaz.
Ne karmaşık bir dünya.
Baron'a dönmesek mi ya? Alamaz mıyız mı? <clears throat>
Dönme sakso. Ne diyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum abi, yapacağız mı? Şu an Darius'la uğraşıyorlar. Darius'la uğraşmak pek de mantıklı değil. O uğraşır çünkü. Evet abi. Sattı bizimkiler. Patlat abi. Of!
Bekle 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 bekle.
Çok iyi Osman, devam. Bitkinlik attım, bitkinlik attım. Devam, 5'te 5. 5'te 5.
5'te 5.
5'te 5.
3'ün 5'i.
5'te 5. Osman Dembele. Ballon d'Or alan oyuncu burada Johnny.
Kafa. <laughs> Osman Dembele. Ballon d'Or'u
Osman Dembele çalım manyağı yaptı burada. 5 kişi birden.
<laughs>
Kuşuyla beraber cici kuş yaptı adeta.
Cici kuş.
Cici kuş.
Cici. Queen Honor lafları geliyor burada.
Oyun onur.
Ama Osman adeta bu 5'te 5'i verdik Johnny.
Harbiden.
İstedik burada. Ve oyun bitiyor.
Kafamda kuş var. Ura.